İlk olarak Memduh Bayraktaroğlu abimle başlatıyorum. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin Can. Teşekkür ederim canım. Yavrum. Evet, soruyu anladım.
Doğrudan yorumlamayla başlayabiliriz abi, söz sende.
Evet. Ben Ordinarius Profesör Sulhi Dönmezer'in öğrencilerinden biri olmakla onur duyan Memduh Bayraktaroğlu. Şimdi hocamı anacağım. Yattığı yer nur olsun. Müthiş bir hukukçuydu. O bize şunu öğretti. Dedi ki hukuk ve hak. Hukuk haktan sonra oluşturulmuş bir kurumdur. Önce insanlar haklı, haksız olaylarıyla karşı karşıya geldiler. Bunları çözmek için ne lazım? Kurallar lazım, hukuk. Peki. Hukuk ise dedi, yargılama ayağıdır. Adalet hak verme ayağıdır. Eğer siz yargılama yaparken eylemi ve söylemi değil, kişiyi yargılarsanız o zaman da işin içine ya nefretinizi sokarsınız ya da merhametinizi sokarsınız. Adaletle merhameti yan yana getirdiğiniz zaman ise ya da adaletle nefreti yan yana getirdiğiniz zaman ise adaleti bulamazsınız. Gider. Adalet ya nefrete dönüşür ya merhamete dönüşür. Burada eğer Can Atalay diye isim olarak söz edersek ki tabii mecburuz, örnek şu anda somut örnek o. O zaman görüyoruz ki Türkiye'deki yargı yerel mahkeme olsun, yargıtay olsun, eylemi veya söylemi yargılamamış. Yani adalet peşinde koşmamış. Ne peşinde koşmuş? Can Atalay'a duydukları nefretin etkisi altında kalarak Can Atalay'ı cezalandırmışlar. Yani Can Atalay'ı cezalandıran hukuk kuralları değil, kanunlarımız da değil. Yargıçlar demişler ki onlara, oraya girmek istemiyorum. Belki de sadakatlerinden dolayı öyle bir şey yaptılar, bilmiyorum. Ama belli nefretlerini kusmuşlar. Yani nefretle vermişler. Hala anayasayı hiçe sayabilecek kadar Can Atalay'dan nefret ediyorlar. Ya da Can Atalay'dan demeyelim de Can Atalay'ın eylemlerinden. Can Atalay ne yapmış? Demokrasinin gereğini yerine getirmiş. Süleyman Demirel demişti ki rahmetli, üniversitelerin ilk yıllarımızda bizim başbakanlığı döneminde, ilk başbakanlığı 60'lı yılların sonları. Ya gençler yürüyor falan dediklerinde Süleyman Demirel demişti ki bırakın, sokaklar yürümekle aşılmaz. O zaman biz gençlik, ben de dahil işlerinde Süleyman Demirel'e çok kızmıştık. Sonra olgunlaştıkça adam doğru söylemiş ya. Çünkü o lafın bir de arkası var. Sokaklar yürümekle aşılmaz. Akılları özgür bıraktıysak, o özgür dememişti, hür demişti. Akılları hür bıraktıysak ayakları da hür bırakacağız demişti. Süleyman Demirel'i biz anlayamadık. O da 70 yaşından sonra çok demokrat olduğunu galiba kanıtladı bizlere. Şimdi Türkiye bitmiş bir vaziyette. Yani adalet yok.
Yargı, hukuk sadece yargılama demek. Yargılama ise içinde hakkı barındırmıyor. Adalet duygusu yok. Adalet aslında biliyorsunuzdur vicdan demektir. Biz vicdanı yanlış kullanıyoruz Türkler. Genelde, hepimiz değil. Vicdan hak verme duygusunun yüceliğidir. Yani adalet duygusunun yüceliğidir. Adaletsiz yargıçlar hepsi değil. Adaletsiz savcılar yine hepsi değil. İşte Türkiye'yi bu hale getirdiler. Aslında burada en büyük tehlike Anayasa Mahkemesi'ni yıkmaktan öte, anayasal işte ne bileyim anayasa suç işlemekten hepsinden öte toplumun vicdanı yıkıldı. Toplumun vicdanını yok ettiler. Asıl tehlike bu. Biz her şeyi toparlarız. Hepsi toparlanır. Ama vicdan kolay tamir olmuyor ya arkadaşlar.
Memduh abi, sen ekonomi tarafında bu olayın yankılarını nasıl görüyorsun? Gibi hem yurt içi hem yurt dışında nasıl bir dinamik oluşturur? Yorumlarını rica edeyim. Söz sende, buyur abi.
Önce bir şey söyleyeyim ama. Anayasa Mahkemesi bildiğimiz gibi hükümetlerin iktisadi yani yürütmeyle ilgili tercihlerinde müdahale edemiyor. Vergi bizim anayasamızda da tarif edildiği gibi vergi koymak hükümetlerin görevidir. Yani hükümetler meclisten yetki almak şartıyla vergi koyarlar. O nedenle Anayasa Mahkemesi bu son vergiyi adaletsiz olduğu halde bozmadı, yürütmeye müdahale diye bozmadı. Temel hak ve özgürlükler olarak almadı. O zaman temel hak ve özgürlükler diye alsaydı bütün vergileri kaldırın diye de başvurabilirdik mahkeme, Anayasa Mahkemesi'ne. O ikincisi sansür yasası ile ilgili de Anayasa Mahkemesi'ne hak veriyorum. Sansür yasasını sadece işte efendim yanlış bilgi vermek olarak almayalım. Orada pek çok başka bilgiler de var. Onların en başında mesela hepimiz isimlerimizle yayın yapıyoruz değil mi? İsimlerimiz, soy isimlerimiz, adreslerimiz, zaten hepimiz vergiye tabiiz. Ki ben yüreğe de yanıklardan birisiyim. Neyse. Şimdi orada da Anayasa Mahkemesi sadece o konudan dolayı bu yasayı bozamazdı yani. Biz bir defa CHP 2010 referandumla ilgili bir gitti, bozdu. Keşke öyle kalsaydı. Bakın ne hale geldik. Savcılar Yüksek Kurulu parti oldu. Partinin iki parti, üç parti neyse oldu. Şimdi gelelim ekonomi konusuna. Elbette ekonomi dediğimiz zaman güven gelir. Ben hem iktisat eğitimi görmüş, üniversite eğitimi, üniversite iktisat üzerine hem de özel sektör yöneticiliğinden gelmiş birisiyim. Eğer piyasaların size güveni yoksa ağzınızla kuş tutsanız, allame-i cihan olsanız olmaz. Kendimden bir örnek vereyim. Ayıp olacak belki ama çok önemli olduğu için vereyim. 1981 senesi olması lazım. Eczacıbaşı firmasının bayiyim. Halis Toprak, ünlü Halis Toprak. O zaman daha fabrikaları falan yok. İnşaat malzemeciliği yapmaya çalışıyor ama Adana'da, Mersin Adana arasında Paktaş'ta bir şirketi hileli iflas ettirip çok büyük paraların sahibi oldu. Bütün Türkiye'de bunu biliyor. Eczacıbaşı Mecidiyeköy'deki merkez mağazada, merkez yani şirket merkezinde Halis Toprak ya çantayla geldi. Çantayla. Mal alamadı.
Ben ne çanta ne bir şey. Ben geldim bana şunları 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 gönderin yazdırdım. O dönemin şeyle çok büyük rakamlar. Çünkü Türkiye'deki en büyük satıcılarından biriydim geldi. Bu örneği niye verdim? Güven. Halis Toprak kimsenin güveni yoktu. Çok büyüktü. Ama ilerleyen yıllarda Halis Toprak çok gene büyük oldu ama sonra başına gelenleri biliyoruz. Türkiye şu anda ben Halis Toprak'a benzetiyorum. O dönemin Halis Toprak'ına benzetiyorum. Gri listedesiniz. Çıkmadığınız sürece size para verirler. Verirler. Nasıl verirler? Analarının nikahını isterler, öyle verirler. Bir. İkincisi Araplar verirler para bize. Araplar borç vermez. Araplar ne yaparlar? Bizden şirket satın alırlar. Onu da ölmüş eşek fiyatına alırlar. Bakın hala bekliyorlar. Kafalarında hangi şirketleri alacakları var. Hayır, biraz daha şirketler zor durumda kalsın, ödeme güçlüğüne girsinler, bekliyorlar. Şimdi bütün bunların temelinde ne yatıyor? Hukuk ya. Devletleri güvenilir kılan nedir? Ödemelerinin sadakatinden daha önce hukuktur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğunda Osmanlı'nın borçlarını ödemiyorum kardeşim diyebilirdi. Değil mi? Bizim kurallarımızda, özel hukuk kurallarında da yok mu? Medeni hukukta, borçlar hukukunda. Al, babası öldü adamın. Bir çok genç insanların neyse. Baba ama borç içinde öldü. Çocuklar isterseler reddi miras yapabiliyorlar. Devletlerde de bu var. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yeni kurdum. Osmanlı'yı tanımıyorum kardeşim. Ben borçlarını ödemiyorum. 1973 yılına kadar 1873'te çıkarılan Osmanlı tahvillerini ödedik biz. 1973'e kadar. Bir de 1958 moratoriumunda Amerika Birleşik Devletleri'ne borçlandık. Tek Amerika'ya borçlandık. Bir de onları ödedik. 73'te bitti. Ama ne oldu biliyorsunuz? Türkiye'ye olağanüstü bir güven duygusu hakim oldu. Bu Türkler kardeşim, bu Türkler paralarını borçtan öderler. Şimdi sorun ne? Şimdi sorun şu. Ya bu Türkler belki borçlarını öder ama öyle bir idare var ki bunlar bir gece biz eve gideriz, bir eğlenceden çıkmışızdır, neşeliyizdir, çok da büyük paralar kazanmışızdır. Sabah saat 5'te birileri gelirler evimize ya da genel müdürlerimizin, CEO'muzun evine. Siz terör örgütlerinden falancaya yardım ettiğiniz için sizi tutukluyoruz derler, <laughs> götürürler. Böyle bir ülkeye yabancı sermaye, ki ben ona küresel sermaye diyorum artık, yabancı sermaye diye bir şey yok. Küresel, her şey küresel. Gelmez. Gelmiyor. Gelmeyecek. Mehmet Şimşek istediği kadar gezsin, dolaşsın, dursun. Ya Araplar gelecek, bastıracak parayı 3.30 paraya, ölmüş eşek fiyatına Türk Hava Yolları'nı, Ziraat Bankası'nı, köprüleri, otobanları, İstanbul Havalimanı'nı gibi yerleri satın alacak. Ya da kardeşim almayacak. İstediği kadar efendim ama biz din kardeşiyiz. Ya biz kaç senedir, hemen hemen 700 senedir din kardeşiyiz. Arapların dinle minle imanla işi yok çocuklar. Biliyorsunuz değil mi? Arapların işi parayla. Batı'nın işi neyle? Batı'nın işi bir. Sen insan haklarına saygılı mısın? Sen hukukta yargıyı bağımsız bıraktın mı?
Bunlara bakarlar. Türkiye'de bu yargıyla, bu Recep Tayyip Erdoğan'la para bulamayız.
Memduh abi, bugünkü bu gündemlere baktığında, Anayasa Mahkemesi'nin bu tartışmalarına baktığında, meclisteki milletvekili dağılımına baktığında, milletvekillerinin tavırlarına baktığında sen bu meclisin bir anayasa yapabileceğini düşünüyor musun? Ya da bu meclisten nasıl bir anayasa çıkar?
Evet, biraz yine 7 Ekim'e dönelim. 7 Ekim günü Hamas İsrail'e saldırdı. Çok önemli de onun için döndüm oraya. Ya ondan o gün ya da birkaç gün sonra tabii ki 7 Ekim'den birkaç gün, 3 gün sonra falan sevgili Ali'nin konuğuydum. Orada bu harekatın İsrail'de Netanyahu'nun tasfiye operasyonu ve bir de Gazze'nin tasfiyesi. Çok komik gelecek çok kişi ama dedim ben böyle görüyorum ve Türkiye'de de bizde de ve bütün bölgede siyasal İslam'ın tasfiyesi dedim. İsrail'de Siyonizmin tasfiyesi ve bölgede, Orta Doğu bölgesinde siyasal İslam'ın tasfiyesi. Nitekim Katar bile öyle çok fazla üzerinde durmadı. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri hiç durmadı. Türkiye'ye gelirsek yine bir şey söyleyeyim. Size de saçma geleceğine eminim. Olacak da demiyorum. Olabilirse şaşırmayın. İsrail'de Ulusal Birlik Hükümeti kurulacak. Hemen yarın öbür gün değil ama çok önümüzdeki süreçte kurulacak. Çünkü bu onun içindi. Bu onun için yapılmış bir operasyondu. Bana öyle geliyor. Türkiye'de de CHP ile AKP koalisyonu kurulursa sakın şaşırmayın. Yani Türkiye'de de bir ulusal birlik hükümeti kurulursa sakın şaşırmayın. Erdoğan bir gece birden bir bakmıştı sabaha karşı Cumhurbaşkanlığı görevinden değil, AKP Genel Başkanlığı görevimden istifa ettim diyebilir. Ayrıca bu da temennim olarak da demireyim.
Memduh abi bak, Memduh abi burası çok çok ilginç bir noktaya değindin. Şundan dolayı. Şimdi dedin ya garip gelecek vesaire. Aslında garip mi gelecek yoksa bu tarafta manidar gelişmeler mi var? Mesela tartışılan konulardan birisi de şu. AK Parti içerisinde de bir mücadele olduğunu, bir kavga, bir tartışma olduğuna dair çeşitli görüşler de var. Şimdi senin bunu söylemen üzerine gelince bunu da tekrar hatırlatıp sormak istedim. Buradan kaynaklı bir şeye mi evrilir diyorsun?
Ben
Hatta ben de bir ek yapabilir miyim soruya Memduh abiye soru, ben de bir ek yapayım Ömer Can'ın sorusuna abi.
Tabii tabii abi.
Şimdi dedin ya bu İsrail'de kurulmasını beklediğin Ulusal Birlik Hükümeti ki burada hani bir kabine duruldu.
öyle bekliyorum.
O yani ortak Savaş Bakanlığı ama Ulusal Birlik Hükümeti de daha büyük çaplı başka bir şey.
Ama bunun sebebini sağlayan bir savaş.
Kuruldu mu? Bir dakika, pardon. Kuruldu mu? Pardon, İsrail'de öyle bir şey olmadı daha. Oldu mu?
Yok olmadı. Savaş Bakanlığı
Oldu.
Ama olacak.
Ulusal Birlik Hükümeti ile ilgili toplantılar yapıldı ve muhalif bir parti de iktidara koalisyona girdi.
Olacak. Olacak.
Yani küçük çaplı bir ortaklık yaptı.
Oldu. Tamam, oldu.
Yani orada Likud Partisi'nin muhalefet.
Tamam, tamam. Ben onu Gazze Hamas operasyonu yapıldıktan ikinci günü ya da üçüncü günü söylemiştim.
Evet, evet.
Evet, doğru. Olabilir.
O küçük çaplı oldu ama bu söylediğin Memduh abi çok önemli bir şey ve bunu sağlayan bir savaş var orada. Bir olağanüstü hal var. Şimdi burada sen bu bir birlik hükümeti, koalisyon kurulacak derken aslında orada bir şeye işaret ediyorsun.
Türkiye'de.
Bilmiyorum yani açmak ister misin? Ama ben yine de sormuş olayım. Türkiye'de o zaman olağanüstü bir şeyler bekliyorsun demek ki.
Bekliyorum. Bunu yeni söylemiyorum. Bunu yeni söylemiyorum. Uzun zamandır bekliyorum. Şimdi tabii yine bakın ben çok takip edemiyorum haberleri. Çünkü bir köyde yaşıyorum. Haber kaynağım benim hiç yoktur. Sizlerden ne duyuyorsam, ne biliyorsam. Bir de tabii gazetelerde yazılanların çok inanılır olan haberlere bakıyorum ama geçmişte yaşananlara bakmak da lazım. Tabii hani o efendim işte bir Sırp öğrenci Gavrilov Ferdinand'ı Avusturya Macaristan Arşidükü Ferdinand'ı öldürdü. Birinci Dünya Savaşı. Bunlar hepsi palavra. Hepsi palavra. Birinci Dünya Savaşı başlaması gerekiyordu. O affedersiniz bilmem neli kıça arpa ekmeği bahanesi o. Onlar öyle dediler. İkinci Dünya Savaşı işte bilmem neymiş işte Polonya'yı da falan. İkinci Dünya Savaşı'nın çıkacağını Churchill 1938'de gördü daha. Ya İngiltere'de sadece bir milletvekiliydi. Sıradan bir milletvekiliydi. Başbakan sonra da biliyorsunuz İngiltere az daha bitmek üzereyken zorla getirdiler iktidara. Şimdi bunları Churchill nereden anladı İkinci Dünya Savaşı'nı? Atatürk nereden anladı sağlığında İkinci Dünya Savaşı'nın çıkacağını? Bunlar hep bakın geçmişe baktığınız zaman görüyorsunuz. Aynı hatalar mutlaka bir yerlere geliyor. Bu da aynı. 1974 Portekiz Karanfil Devrimi. Dünyada o güne kadar hep askerler demokrasiyi öldürürlerdi. 1974'te askerler geldiler, demokrasi kurdular. Değil mi? Caetano'yu başbakanı indirdiler görevden. Adam Salazar'ın affedersiniz köpeklerinden biriydi. Faşistin dibiydi. Bir sabah gece yarısı hatta 0:25 Portekiz'de bir şey Lizbon'da bir şarkı başladı. Söyleme çalınmaya marş. Ertesi sabah sokaklarda insanlar ellerinde karanfillerle askerlerin silahlarının ucuna karanfil takıyorlardı. Ne oldu? Bütün dünyada demokratikleşme başladı. Bunlar yaşınız müsait değil sizin ama biz bunları yaşadık çünkü biz bunları biliyoruz. Bu tür olaylar mutlak surette arkalarından bir şeyler getirirler arkadaşlar. Şimdi bu birilerinin tasfiye operasyonudur. Bu Gazze olayları, Hamas'ın saldırması bu operasyonudur. Bu operasyon bize de gelir. Recep Bey bugün Yargıtay'ın bu yaptığı saçmalıkla ilgili açıklamada bulundu mu bilmiyorum. Ben duymadım daha. Yapacak mı onu da bilmiyoruz daha. Ama şu anda herkes Tribünde kendine yer ayarlamaya çalışıyor. Acaba hangi tarafın tribününde otursam diye. Onlar şimdi kendilerine yer bakıyor. AKP'de şu anda bu var. AKP'de öyle milletvekilleri var ki bunların başına Numan Kurtulmuş geliyor. Numan Kurtulmuş bugün meclisi topluyordu. O kadar bilgim var. Yani çok sevdiğim, çok güvendiğim parlamenterlerden aldığım bilgi, Numan Kurtulmuş bugün meclisi topluyordu. Ama MHP'den öyle bir baskı geldi. Öyle bir baskı geldi ki AKP'li milletvekilleri de bu baskıya boyun eğmek zorunda kaldılar şimdilik. Devlet Bahçeli kendi geleceğini, kendi sonunu artık gördü, okuyor ve büyük panik halinde. Bu Sinan cinayeti çok önemli bir cinayet ha. Bunu da lütfen hep beraber.
Sinan Ateş cinayeti.
Tabii çok önemli bir cinayet bu şimdi. Bütün bunlar tamam, bütün her şey değişiyor da bu değişim olduktan sonra size bir şey daha hatırlatayım. Sinan Ateş bir tarafa koyalım. 2016'daki o askeri darbe girişiminden sonra Anayasa Mahkemesi'nin iki üyesi anayasaya aykırı olarak Cumhurbaşkanı kararnamesiyle hapse atıldı. Değil mi? Evlerinden aldılar. Sabahın köründe. Anayasa Mahkemesi üyelerini içeri attılar. Adamlar hala içeride galiba. Bildiğim kadarıyla çıkmadılar. Onlar yerine Recep Bey iki tane Anayasa Mahkemesi'ne üye atadı. Şimdi bunlar birileri çok bu tecrübeleri yaşayan aklı başında birileri Recep Bey'e dediler ki ya devleti bilen bir Ali Yerlikaya var elimizin altında. Yeni bir hükümet kuruyoruz. Gel, gelelim hep beraber. Bu yeni dünya düzeninde yepyeni bir Türkiye yapmaya çalışalım. Bunun için de gri listeden çıkmak zorundayız. Bir. İkincisi İsrail'de bir din devletini ortadan kaldırmak zorundayız ama biz de bunu yaparken siyasal İslam'ın, Müslüman kardeşlerin falan arkasında durmaktan vazgeçmeliyiz. Bunlar benim kendi senaryolarım ha arkadaşlar. Olur olmaz bilmiyorum. Bunun Türkiye'de olabilmesinin bir tek yolu var. Özgür Özel'le Recep Tayyip Erdoğan'ı değil ama yani Recep Tayyip Erdoğan AKP Genel Başkanlığı'na ayrıldıktan sonra kim gelirse genel başkanlığını bilmiyorum. Ama mutlak surette kesinlikle Müslüman inançlı, hatta onun da karısı büyük ihtimalle gene başörtülü falan olacak. Ancak demokrat birisi gelecek. Hukuka saygılı, Avrupa ile kavgası olmayan. Avrupa'daki Müslüman demokratlar, Müslüman Hristiyan demokratlar nasılsa Türkiye'de de öyle olacak. Cumhuriyet Halk Partisi sol mol palavra, sol mol yok artık. Bakın lütfen iddialı konuşuyorum. Sol, bundan sonra sol konuşmak goygoyculuk yapmaktır. CHP de bunu yapmaya kalkarsa perişan olur ki yapmayacağını görüyoruz. Nereden görüyoruz? İşte Selahattin Demirtaş diyor, Can Yücel için yollara yürürüz diyor falan. Yani artık önümüzdeki süreçte yeni dünya düzenine uyan siyasi partiler olacak. Sağcı solcu değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi.
Ne işte vergi konusunda, eğitim konusunda, iç güvenlik konusunda, sanayide devleti mi daha çok destekleyelim, özel sektörü mü daha çok destekleyelim gibi konularda ayrımlar olacak. Ama küreselleşmeye kesin dönüş var. Yani bu sene değil. Ama gördük ki küreselleşmeden koptuğu andan itibaren dünya olağanüstü bir enflasyon yaşadı. Hamza bilir bunu çok iyi. Büyük ihtimalle Ömer de bilir. Ali'nin konusu olmayabilir. David Ricardo bunu ortaya attığı zaman 200 küsur sene kadar önce karşılaştırmalı maliyetler teorisini, o zaman için ne <laughs> falan deniyordu değil mi? Artık küreselleşme David Ricardo'nun o kuralı üzerine kuruldu. Bana göre iyi giderdi ama büyük şirket devletler, yani gelişmiş zengin şirketler, devletler bencillik yaptılar. Şimdi yavaş yavaş onlar da akıllanıyorlar. Onlar da şimdi bundan sonra şunu gördüler ki küreselleşme olmazsa demokrasi de olmaz, enflasyonla başa çıkamayız. Bu enflasyonu kim söylemişti sanıyorum George Hampton söylemişti galiba. Demişti ki enflasyonla sevişmeye başlarsanız kesinlikle evlenmek zorunda kalırsınız. Türkiye, dünya, bütün dünya ülkeleri, Avrupa hala. Onun için benim görüşüm bu olaylar, Ömer soruna cevap olmayabilir ama bunları konuşmam lazımdı. Önümüzdeki süreçte bizim bölgemizde radikal dinlerle ilgili, dincilikle ilgili, ırkçılıkla ilgili çok önemli tedbirler gelecek. Bunu lütfen not ediniz. Bir sene sonra gelmezse 2 sene sonra ama mutlaka gelecek. Bu süreçte de Türkiye'de ulusal bir birlik hükümeti kurulabilme ihtimalini çok güçlü görüyorum. Son bitireceğim. 1970'li yıllarda Türkiye'de derin devlet, derin devlet demeyelim de hani Osmanlı'nın o 1850'li yıllardan sonra kurulan Encümeni Daniş'ine benzer bir kurum vardı. Ama o kurum gerçekten de dürüsttüler. Yani öyle hırsız çete falan değildiler. İşte Koç vardı, Eczacıbaşı vardı, Sabancı vardı, İstanbul Üniversitesi rektörü vardı, emekli bazı birkaç paşa vardı, birkaç çok bilinen saygıdeğer sanatçı vardı. Bunlar zaman zaman bir araya gelip dönemin başbakanıyla otururlar, baş başa gazetelere sızmayacak yemekler yerler, birbirlerini uyarırlardı. Dinleyen olurdu, dinlemeyen olurdu. Sonra bu devlet birilerinin işine gelmediği için 3 Kasım'daki Susurluk kazasıyla birlikte o devletin yerine bir devlet koydular ki işte dediler derin devlet bu. Ben akşam gazetesine bas bas bağırdım. Ya bu derin devlet değil, bu çete devlet. Bunlar çete. Siz şimdi bu çete devleti ortaya atarak gelecekte gerçekten bütün dünya ülkelerinde olan derin ya da akil devleti yok ediyorsunuz. Ve çocuklar, akil devlet bitti, şimdi kuruldu ya da kuruluyor. Bunu da yaklaşık 5 senedir anlatıyorum.
Türkiye kesinlikle eskideki o encümeni danışa dönmek zorunda. Dönecek. Başka çaresi yok. Aksi halde sokaktan gelen birisi çok güzel konuşuyor, çok güzel yürüyor falan diye bu yetkilerle Cumhurbaşkanı yaparsınız, perişan oluruz. Daha perişan oluruz. Hayır, şimdi akla dönüyoruz. Akla döneceğiz. Bütün dünya akla dönüyor. Ne Orban kalacak, ne Putin kalacak, ne o, ne bu, ne. Hiçbirisi kalmayacak bunların. Görecek, Biden bile kalmayacak. Hatta size daha sivri bir şey söyleyeyim. Ben önümüzdeki seçimlerde Amerika'da Kennedy ailesinden biri seçilirse hiç şaşırmam. Hiç şaşırmayacağım. Ayrıca bunlar benim temennim, tahminim değil. Evet, buyurun. Kulaklığım düştü.
Evet, Memduh abi, o kadar manşetlik sözler ettin ki ben <chuckles> hiç araya bile girmedim. Soluksuz dinledim. Tabii önümüzdeki dönemler senin de bir büyük ağabeyimiz olarak geçmişte yaşadığın tecrübeler, okuduğun, gördüğün şeylerle beraber ilginç bir vizyon ortaya attın. Ben de merakla bekliyorum açıkçası ne olacak bundan sonraki süreçte.
Yaşadıklarım bana bunları gösteriyor ama olur olmaz bilmiyorum.
Ben şuna da inanıyorum biraz abi. Şimdi Mehmet Akif'in de bir şiirinde vardır ya, tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar, hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi diye. Sanıyorum
İbret alınıyor ama çocuklar. <laughs> Alınıyor. Bravo. Ben ağzından aldım Ömerciğim, özür dilerim canım.
umarım bu sefer umarım.
Ama yani artık bakın bir daha bir şey daha söyleyeyim. Dünya siyasetçilerle küresel iş adamları arasındaki kalite farkının aşılmasından bu hale geldi son 20 senede. Çünkü iş adamları çok Türkiye'de de aynı şey. Bakın Türkiye'deki problem ne biliyor musunuz? Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve Esnaf Sanatkarlar Dernek bilmem ne bilmem nesi. TÜSİAD, yepyeni bir TÜSİAD var. Bu TÜSİAD'ın babaları, bu TÜSİAD'ın dedeleri Türkiye'nin baş belasıydılar. Evet, baş belasıydılar. Demokrasinin de baş belasıydılar. Darbeleri de onlar teşvik ederlerdi. Yeni TÜSİAD öyle değil. Yeni TÜSİAD küreselleşmenin ne kadar erdemli ve faydalı olduğunu farkında. Eğitimin farkında. Bugün Türkiye'deki TÜSİAD'daki diyelim daha doğrusu. TÜSİAD'daki şirketlerin CEO'larını verin Türkiye'yi, samimiyetle söylüyorum, uçururlar. Uçururlar. Ama verin Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne, yeni 100 tane daha müteahhit yaratırlar. Bunlar bitecek bunlar çocuklar.
Evet, bu
Bunlar bitecek.